Ya sen bir daha bayılma.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bizim yılların kuşçusu Haske burada. Haske neydin lan?
Erik valla sen ya kardeş.
Vallahidir. Haske yaş kaç oldu?
36.
36 mı oldu?
Aynen.
Arkadaşlar Haske'nin mazisi çok. Bu Antep'in geneli tanır Haske'yi de. Burada enişteleri var. Reis nasılsın? Selamun aleyküm tekrardan.
Aleykümselam abi, iyiyim, sen nasılsın?
Hamdolsun. Sen nasılsın kral?
Hamdolsun kardeş, sağlığına duacıyım. Teşekkür ederim kardeş.
Eyvallah. Arkadaşlar burada çayımızı taze taze dolduruyoruz. Dün ufak bir ticaretimiz oldu. Ardından tekrardan buraya misafirliğe geldik. Güzel kuşları görünce çekmek istedim.
Eyvallah.
Reis ne iş yapıyordun?
Tesisatçıyım abi ben.
Ne tesisatçısı?
Su tesisat.
Su tesisat.
Aynen.
Burası senin kuşlar.
Evet. Ortağım Bekir abine benim.
Bekir abilen senin.
Aynen abi.
Abi sen nasılsın?
Hamdolsun kardeş. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun. Haski sen nasılsın lan?
Ne ya çok şükür kardeş ya hamdolsun.
Haski herkes tanır ha. Haski sen pazarda da çekmiştik biz.
He. He aynen.
Aklına <laughs> Şimdi reis kuşlar ne var?
Memleket tanıyor.
Abi kişbir güllü var. Kırmızı kişbir, gök kişbir, çakmaklı kişbir. Ondan sonra kara kişbir güllümüz var. Gramberler var.
Hep güllüler var.
Hep güllü abi.
Dünkü kara postalar da senden bize geçti.
Aynen.
Onların bir tanesini verdik. İkisi bizde kaldı.
Aynen.
O ikisini de kısmetse veririz. Zaten alıp satmak için aldık biz.
Aynen.
Şimdi biraz anlatınca pişman oldum. <laughs>
Satmıyor zaten abi. Vallahi satmıyor zaten.
Kısmet. Vallahi normalde o fiyatlar değil de bizim için verdi.
Aynen.
Şimdi birazdan anne babayı da sen bize anlatırsın. Videoda da görmüş oluruz zaten onları.
Aynen abi. Aynen abi.
Diğer iki tanesi kaldı. Onları da vereceğiz. Şimdi burada ne var ortak?
Abi orada hamballar var.
Hamballar var burada.
Aynen.
Ve çütlüler de var.
Ha, bir iki çiftli var.
Burada
Orada yavru var ekser.
yavrular var. Yukarısı da uçum yeri mi o zaman?
Ha, 20 tane falan güllü müllü var uçan.
20 tane güllü falan var.
Yani normal.
Normalde ticaretini mi yapıyorsun yoksa uçurmaya mı şey yapıyorsun?
Yok ticaret abi.
Ticaretini yapıyorsun.
Aynen.
Ya Allah rast getirsin.
Sağ olasın, sağ ol.
Şimdi bu güllüler piyasayı bayağı bir şey etti, sağ olasın.
Aynen. Afiyet olsun.
Kaç takım var burada toplamda?
Abi toplamda 20-25 tane hambal var.
Evet.
10 tane de çütlümüz var.
20-25 hambal 10 çütlü maşallah.
Aynen.
Takip edebiliyor musun ya?
Edeyim abi.
Kaydırıyor mu ya?
Hep kaydırıyorum, hep kaydırıyorum.
Şimdi orta ben biraz önce videodan önce öyle gözden geçirdim de burada <laughs> hamballık bir kuş görmedim şuranın içinde ben şu an.
Vallahi abi hambal ya.
Hepsi hambal vallahi.
O gördüklerimiz de mi hambal?
Hepsi hambal. Hepsi evet abi.
Yeminle mine damızda bulamıyor o kuşlar.
Vallahi hambal.
<laughs>
Vallahi hambal.
Arkadaşlar şimdi onları da sizlere göstereceğim.
Hepsi hambal abi.
Yani harbiden şaşıracaklar yani herkes de.
Alo. Vallahi hambal. Yani altında şu an en kötü kuşumuzun altında kırmızı kişbir çakmaklı kişbir güllü var.
Hamdolsun kardeş, sen nasılsın?
Kırmızı kişbir, çakmaklı kişbir güllü var.
Bitirdiniz mi?
Kara postalar da bizden geçti arkadaşlar.
Tamam abi eve gidin.
Onlardan bir tanesini verdik, iki tanesi elimizde.
Malzemelerinizi alın gidin kardeş.
Şimdi ana babayı görünce pişman oldum verdiğime, yemin ederim.
Babayı Ana baba çok güzel abi.
Tamam verdim onlara kod versin yapsınlar.
Hatta baba elimizde biz onu gramberle çalışıyoruz şu an.
Kramberle bendekin biri de kramber
Tamam ben gelirim
Evet.
çıkacak o zaman.
yarın, ben gelirim.
Onların ases soyu gramber güllü.
Tamam abi hadi.
Onları kara attığı için ben şey yaptım.
Eyvallah.
Düz karayı sevmiyorsun sen genelde.
Aynen düz kara güllüyü sevmiyorum abi.
Beneklileri seviyorsun sen.
Aynen.
<laughs>
Kalsın burada gel.
Arkadaşlar şimdi burada hepsini sizlere göstereceğiz. Uçum ne var abi?
Abi kırmızı kişbir güllü var, mor güllü var, mor ağaca güllü var, kara kişbir var, düz var. Var böyle abi ya. 20 tane.
Kaç tane uçuyor? 20 tane mi uçuyor?
20 tane. Çok değil.
Çok yapmaya gerek yok diyorsun o zaman.
Yok. Çık sorta karışma yalan.
Sorumuzu.
Döküşme yalan. Çünkü çevreyi göster, çevreden aykırlar belki.
Ya bu tarafı göster.
Bırak hikaye abi. O yüzden
Burada baya bir kuşçu var arkadaşlar.
Ha bu.
Şu an bizim kuş herhalde hep bu tarafa doğru geliyor ya.
aynen.
Şu an bizim tam o karşıdan depeye baktığımızda o depenin tam sırt alt tarafına düşüyor yani.
Aynen. Heh.
Şimdi buradan göstereceğiz. Kuşları ufaktan bir göstereceğiz. Şu kırmızı kişbir de güzelmiş bak burada.
O yavrudan. İki tane Maraş
Yavrudan.
Babasının 5 tane aşımı var, kendisinin 2 aşımı var.
aşını var onun.
Bunun mu?
Tabii.
Geçen hafta geldi abi o.
Şaka yapıyor.
Hı hı. Maraş'tan.
Nereden geliyor?
Maraş'tan abi o. Sarı kişbir de aynı durumda. O da onun da birden aşını var.
Şu yukarıdaki sarı kişbir mi?
Aynen abi. Hepsi iki kuş hariç bu senenin yavrusu zaten.
İki kuş hariç hepsi bu senenin yavrusu.
Evet. Kırmızı kişbir güllü var işte. Var öyle abi yavru.
Elvan yok o zaman. Hepsi posta.
Yok elvan işi yok. Hep o.
Çıksam kalkarlar mı?
Kalkarlar.
Bir çıkabilir miyim?
Çık abi.
Bir çıkmaya çalışayım da şuradan. Hem biraz zaman geçsin hem de kuşlara bir bakalım. Ama uçmadan baksak çok iyi olur. Bak şu da güllüymüş bak.
Tamam gel abi.
Kuyruğu beyaz da varmış şurada. Bir dakika abi. Çayımla çıkıyorum ya. <laughs>
En kötü yavrumuz abi çakmaklı güllü, alaca güllü. Bak orada.
Dur. Önce buradan gösterelim bunlar uçmadan. Güllüler var. Güllüyü mü seviyorsun? Ne yapıyorsun sen de?
Ben güllü uçururum abi uçuruyorsa. Burada da güllerimiz var abi.
Sağ güllü.
Kara kişbir güllü.
Kara kişbir güllü. Burada bir tane.
Çap.
Ama gülü zayıf bunun.
Daha yavrular abi.
Şunlar ne gülüsü ya? Rengi açık biraz.
Onlar buz posta güllüydü de bu şekil oldu.
Onlar buz posta. Kırılmış ama bunlar.
Ha kırıldı.
Aynen. Kırılmış belli. Kişbir uçuyor mu?
Kişbir uçuydu kırptık. Ya damızlığa atacağım.
Bunlar da yavrular. Çakmaklı güllü.
Bu damızlığımız, bu hambalımız, müzerli mor hambal.
Hangisi? Şaka yapıyor.
Vallahi hambal.
Yemin ederim bunu kim? <laughs> Şeyse normalde şeye tutarlar ha bu kuşu.
Vallahi abi hepsi, o iki erkek de hambalının dişileri yok diye bekledik.
Yani ikisi de şey. İkisi de erkek mi?
İkisi de erkek abi.
Kuyruğu beyaz dişi mi?
Abi o erkek de ayırdık da dişi çıktı. Kuşun içinde bir tane dişi var. Başka da dişi yok.
Tek o mu o da?
Aynen abi.
Direkt gözümü çarpan kuşlardan bir tanesi. Yerleri de güzel olmuş abi. Küçük mini.
Ha ben tutmaya hevesli derim.
<laughs>
Oraya konsunlar ya ölçü bilsinler bana zevk versinler yeterli.
Neşemi biraz da buradan alayım dedim.
Neşemi alacağım abi.
Uçuralım bir kere bunları.
Uçur abi.
Bu da güllü bu arada.
Onun bir kardeş daha var. O beş kardeş bende.
Bu mu?
He. Mor alacağı var. Göğ alacağı var. Oraya kapat abi. Onları içeri. Gel abi. Sana dedim kara postalar yok.
Evet.
Abi yavrularını alabildiğin kadar bırak. Döküşmeye karışmaya.
Orta büyüğünü verdim ben ya.
Boşa verdin abi. Anayı boşa verdin.
Bak.
Vallahi boşa verdin. Ama bir sürü kadar da abi var.
O diğer şeyler, diğer iki tane kara kaldı yavruları.
He.
Onlar biliyor mu burayı seni?
Yok. Ben yavru uçurmam abi.
Onları sen evine koy kardeş. Onların yine hemen koyma.
Ama evine koy ya.
Ya biz de güzelin sonu da gelmiyor ya. Yani dükkan için aldık satalım dedik yani.
Ben isterim ki onları yavrulat derim sana. Arkası kişbir ama.
Arkaları kişidir mi hepsinin?
Evet abi. Ben bozuk verdi diye şey etmedim. Yoksa uçururdum yani.
Şu şekilde şimdi babasını gördüm. Gül bayağı bir çok. Anaçta da zaten gül bayağı bir çok. Yavruya hafif biraz seyrek vermiş.
Abi o son az.
Acaba değil.
Son ağız onlar.
Son ağzın yavruları mı?
Son az olduğu için. Evet.
Tabii canım, son ağız onlar.
Son azdı o. O son az olmasaydı son azda bozuk verdi.
Ama gene güzel ama biraz seyrek vermiş, zayıf vermişler gülünü.
Zayıf gibi he. Ha bir de hayvana fekte dikkat ettiysen.
Aynen biraz daha tüydeler.
He. Daha çocuklar.
Ya güllüleri çok kötü veriyor. Felaket güllü veriyor.
Yani dişinin anacın gülü süper bir güldü.
Aynen.
Şimdi babayı da görünce lan dedim.
Evet, 28 tane
<laughs>
Abi boşa.
yavru aldım ben ondan.
Onlardan.
He.
Ha vallahi 28 tane.
Maşallah.
Yeri de böyle hepsi uçuyorlar.
Bizim arkadaşta attı 2-3 tanesi uçuydu. Muhtin çiftçi de bilirsin belki. He.
Muhittin'de mi uçuyordu?
Yani alabildiğine karışmaya gönderiydi yani. Sağlam abi ben de uçuruydum. Ben en son Maraş'a verdim.
Yo güzel kuşlar. Dediğim gibi ama dişi verdim valla, vallahi üzüldüm ya. Gene şu an burada görünce üzüldüm. Ha keşke gelmeseydim <laughs> ortak.
Abi sana dedim tamam. Vermedi şeyi dedim. Anayı evine koyacaktın anacı.
Hasan şunu alabilir misin bana?
Kısmet ya, yapacak bir şey yok.
Bizde ıslık yok abi. Islık çalmayı bilmem.
Ben de bilmiyorum ortak bu arada bazen fit fit yapayım ama <laughs> bazen çaldığım yerde ses kesiliyor bende.
He. Hiç ıslık çalma. Yok ben hiç bilmem abi.
<laughs>
Tabii bu kuşu evin etrafında göremezsin. Ben geleceğim için yem vermemiş bu adam. Sırf neşe almam için. Ben dışarıda çalışıyorum ya.
Ortak az ya, tek kalemle çıkar ya bunlar.
Ben şey etmem. Bugün Bekir abi geleyim masa bizdesin diye ben fazla yem atmadım.
Bekir abi sen ne iş yapıyordun?
Ben mermer patlatma, fayans.
He.
Ben dışarıda çalışıyorum abi.
Kırma işi mi?
Yok, döşeme.
Yok. Döşeme.
Ne, fayansçı mıydı?
20 kişiye yakın bir ekibim
He.
Şaka yapayım.
var. Vallahi döşeme.
Bir aydır benim mermerci arayıp biz fayansçı arayıp.
Başım gözüm üstüne.
<laughs> Gitti ama işte iş bitti. <laughs> Kısmet.
Bak abi.
Ortak kuş o yüzden bırakamıyor ya. Burası çok engin kalıyor ya. O yüzden konmuyor kuş.
Aynen abi. Yok, hiç sıkıntı değil abi. Şey etmeyeyim yani ben. Ya benimki hobi. Ben ele tutup da tutma hevesi yokum abi.
Bak o kalkan keşfir garip tutmuyoruz.
Hangisi?
Oraya bir tane kara kişbir kondu ya.
Şaka yapayım.
Vallahi sabahtan beri damda gezip tutma yok.
Tahta kanat.
Tahta kanat.
Hiç karışmayayım abi.
Bize gereği yok o kuşun.
Buraya bir yere bir tane kondu da onu söylüyorlar. Ben de sizin diye şey yapmadım hiç burada.
Yok buradaydı zaten.
Yok.
Şaka yapıyorum.
Vallahi biz...
Harbi mi uçurduk biz?
Yok gitsin baba, bize ne gereği var o kuşun?
Abi burada bak abi.
Ha gel bak burada. Kimse inanmaz.
<laughs> Vallahi ben sizin belledim onu.
Başkası için, başkası olsa canı verir kuş için.
Ha burada bak. Kısmet, yapacak bir şey yok.
Yok abi. Bizim tutma mutmada gözümüz yok.
Neyse. Ya Allah rast getirsin. Yavrulatan adam pek ona kulak asmıyor zaten.
Yok abi ya.
Ortak sen yuvan burası seken orası olacaktı senin.
Abi şey de fazla umursamadım ya bu şey. Aslında sekeyi biraz kaldırırım dedim de sekeye de gerek bilmiyorum.
Yok yok, yuvan burası seken orası olurdu mecburen.
He. Ya orada da he benimki hobi.
Neyse uçum yapmıyorsun ya, pek bir şey olmaz yani.
Hesap oturma.
Aynen.
Bak abi sağ ol. Orada.
En kanatlar da beyazmış.
He. Yani işi ya.
Gelecek.
Anca hammal olur.
Bu kuşun kanadını hep çekmişler işte. Böyle kuşun eline geçerse çeke çeke beyazlatırlar abi. Bak.
Güzel kişidir ama.
Bak bu da onların kardeşi. Abi o güllü bak şu mor alaca da şu güllüler hep onun kardeşi. Bak şu çakmaklık alaca da gö alaca da o şey şu kırmızı kişpirin kardeşler hepsi.
Bu ne? Şimdi aşağıda bir kırmızı kişbiri var, size göstereceğim.
Çeşit çeşit veriyor.
Süper bir şey.
Çeşit çeşit veriyor.
Şimdi onlardan da birazdan aşağıdan gösterelim abi. Onlar da çok güzeller. Bir bakalım aşağıya da.
Bak abi. Gel Mustafa abi sen in abi.
Dur ben diyeyim abi. Al şu bardağı alsan abi, ikisine beraber inemem.
Ver abi. İn abi.
Eyvallah. Şimdi buradan arkadaşlar az ışığı varsa yaksan abi sana zahmet.
Işığı yaksana bak. Oradan bas abi.
Şimdi burada arkadaşlar 5 takım var. Geri kalan hepsi bakıcı.
Hepsi ambar.
Ben şu an buranın içinden bakıcı pek göremiyorum abi. <laughs>
Abi hepsi bakıcı bunların.
Hepsi de güllü ama onu söyleyeyim. Bak burada bir tane kırmızı kişbir güllü var. Bir tane kara kişbir güllü var.
Bak diğer kırmızı kişbir güllü var burada. Güllü baya bir popüler oldu abi. Baya bir şey oldu yani. Gök kişbir abi.
Kara postayı da çıkartan abi, o sana verdim ben.
Abi böyle bir kuşa ihtiyacım var işte benim. Bende de maviş güllü var ya.
O sana verdiğimizin yavruların da babası.
Bendeki kara postaların babası bu mu?
Evet abi.
Bendeki yavruların işte gülü bununki kadar.
Evet. Ama bu yaşını aldığı için yani uzun zamandır da bizde hala yani koru gününü.
He, bendeki şu an o aldığım 3 tane karadan arkadaşlar. Belki YouTube'da görmediniz ama diğer TikTok hesabımıza, diğer hesaplarımıza paylaştık. Bunları da aldık diye. Bunların babaç bu bendekilerinin. Annesi de kara kişbir. Onu da sattık işte.
Bak şu kırmızı keşbir var ya, gülüsüz olan.
Evet.
Aşı müzeverli öyle bir kırmızı keşbir atıyor ki ne?
Bunlar mı?
Tabii. Ama biz hambal yapmışız. Şu an altında çakmaklı keşbir güllü var.
He. Maşallah kuşlar starmış. 5 takım dediğin ne abi?
Abi kara postayla kramber kişpir, kara kişpir var.
Takımların ne? Kara posta var. Tamam. Ben sana şey.
Kırmızı kişpir, gök kişpire çüt etmişim.
Tamam. Ha, kırmızı kişbir, gök kişbir mi?
Evet çüt. Daha yeni eşledim.
Tamam.
Ondan sonra abime söyleyeyim kara kişpir güllü var.
Evet burada.
3 çüt etti abi.
Tamam.
Ondan sonra bir çift kırmızı kişpirimiz var orada. 4 etti abi.
Evet yavrular da çıkmış.
Evet. Abime söyleyeyim.
Bir çift ardizon var.
Başka bir çift ardizonumuz var. Ayrıca bir çift daha kara kişpirimiz var. Güllü o da. 5 çift abi. Burada geri kalan hepsi hambal.
Bunun beyazlarına bakma.
Şu kuşlar hep gördüklerimiz hep hambal mı?
Hambal abi o.
Kral kral.
Bu mu?
Tabii canım. Bizdeki yavrular sarı yazar.
Geri kalan gördüğün hepsi hambal abi.
Şu bir olacak normal millet liz diye yavrulatır bunu yani.
Hambal abi o da hambal.
Şu da hambal arkadaşlar.
Şu çakmaklı keşbirler de hepsi bundan.
Şaka yapıyor.
Vallahi.
Milletin eline geçmiyor ha. Damızda. <laughs> Yemin ederim. Maşallah güzel şey etmişsiniz yani. Şimdi bu tarzı giren herkes hambalları bile ama çok kaliteli yani.
Ha şöyle bir tane de şampiyon gülümüz şeyimiz var baba. Dişimiz var.
Bu dişi mi?
Evet.
Bunu gören herkes erkektir buna.
Bu dişi o erkek, verdiği de kara keşbir döşü güller.
Aman çok küçük abi şey yapmadan ha.
İlk ağzı.
Bir geldim lan.
Evet.
Şu kırmızı kişi de çok güzelmiş ya.
Aynen abi.
Abi kırmızı kişi var ya.
Öbür o yavru yerinde gördün mü abi, abisi bu.
Bu gök kişi size yavrudan mı?
O yok abi, onu biz geçen gün bir yerden bir arkadaştan aldık.
İyi Allah rast getirsin ha. Bir diğer tarafa da bakalım mı?
Gel abi.
Bir diğer tarafa geçelim.
Diğer tarafta yavrularımız var.
Kır posta bir tane yavru var burada.
Güllü o.
He, güllüymüş.
İki tane de hambalımız burada var ayrıca. Diğerleri yavrumuz.
Şu kara kişbir ne reis?
O abi kara kişbir güllü onlar. Şunla şu güllü, şunu.
O da güllü soyu, o da güllü soyu. Hepsi güllü soyu bunların.
Şu kırmızı kişbir gibi mor olan kuş.
O da kırmızı kişbirin yavrusu.
Babası o çakmaklı keşfiri.
O gösterdiğimiz mi?
Evet.
Çok iyi vermiş ama. Bunu da mızağa mı ayırdım dedin?
Hı?
Bunu da mızağa mı ayırdım dedin ne?
Evet, aynen abi, onu da damızda ayırdım. Onun dişi dedim de erkek çıktı, yine de dedim sıkıntı yok.
Şu kara kişbirler kardeş mi?
Kardeş.
Şu mu?
Evet.
Abi o güllü nesilde gülsüz verdi. Tabi nesli bildiğimiz için biz kaldırdık onu.
İyi, Allah razı getirsin.
Onunla şu beyazcıl olan kardeş.
O babasını gösterdim ya sana.
Evet.
Süper yavru veriyor diyor.
Evet.
Onun babası bu.
Hayır, bu mu?
Evet.
He.
O kuşun yavrusu bu.
Çok güzel ölmüş ama. Bu daha yani çocuk değer tutmamış yani, bir kalıplaşsın var ya süper olur yani ona. Diğerinde gülü de güzelmiş var. Şu kişinin de gülü güzelmiş.
Evet abi.
İyi, böyle burada üretip şey yapıyormuşsunuz yani. Allah rast getirsin. Kır ne? Kır posta çıktınız mı?
Yok, o kır bize şey geldi abi, hediye geldi. Kır posta gülümüz yok.
Daha geçen sene de kuşunuz hep telef olmuştu sizin.
Ama ana
Aynen abi, 60-70 tane.
Yani ne kırlar kuşları telef oldu arkadaşların.
Aynen. O yüzden bu sene çiftli kalmadı abi.
10 tane kırmızı keşfiri, kırgülüleri hepsi öldü zaten.
Yanlış anlamazsanız ortalama fiyatlar ne? Mesela örnek veriyorum, şu kırmızı kişinin fiyatı ne ortalama?
Abi 20 bine veririm onu. Mesela örnek diyeyim. Satmaya kalksam 20 bin.
Güzel para ama ya.
Geçen bunun abisini bir sevdiğimiz bir arkadaşa hatır yolunda 15 kere verdim.
Aynı böyle miydi?
Evet abi.
Gülü böyle.
Aynen.
Ya şimdi işte bu şekilde biraz da güzel paralar dönüyor bu kuş işinde de. Bu gök iştir abi.
O hambal abi dişi.
Bu ikisi çüt mü?
Evet, ikisi hambal.
Ciddi olamazsın ya.
Vallahi hambal. Erdem abi.
Hiç merak edip de yavrusunu almadın onları.
Yok abi.
Onun
Yok artık ya.
Yok.
iki tane kızı, iki tane oğlu mu? Ha, iki tane oğlu da uçuyor yukarıda.
Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Hambala bak. <laughs> Vallahi güzel kuşlar ama.
Evet.
Sizde uçan kuşlar mı bunlar?
Yok abi, üçüydü biz çok oldu. 2-3 sene oldu kırptık yani.
O zamandır belki yavru da sizde.
Yani mesela bu da hambal. Bu dişimiz de hambal. Erkeğe şu çakmaklı. Hamballar yani bizde. Bütün para etmeyen gözümüzde hambal abi.
Abi işte bu güllüler var ya.
Sarı kişbir güllü nesilde Yusuf Emir abiden geçti bize. Yavru çalışma yaptık, güçsüz verdi.
Böyle kırmızı kişbirle sarı kişbir hiç denediniz mi?
Deneyeceğiz. Deneyeceğiz abi daha. İnşallah kısmet olursa deneyeceğiz.
Bununla bunu mu deneyeceksiniz yoksa?
İkisi de erkek de bir sarı kişbir dişiye bakıyor abi güllü.
Güllü bir dişiye bakıyorsunuz. Siz şimdi kıyasen ne vuracağınızı da biliyorsunuz. Burada da yavrular varmış ama.
Ha orada bir tane yavru var abi.
Bak şurada bir tane yavru var arkadaşlar.
Aynen abi. Hammalın altında.
Ya Allah rast getirsin abi. Çok güzel emek vermişsiniz. Allah emeğinizi boşa çıkarmasın yani.
Sağ olasın abi.
Yani hambarlarınız bir ama diğer kuş kadar kıyasen güzeller yani. Yani şöyle bir gök şöyle hambal etmeniz beni üzdü. <laughs> Yani güzel, biz biraz karışma beslediğimiz için, karışma kuşu beslediğimiz için onun içinde güzel duran kuşlardan bir tanesi yani.
Aynen abi.
Şu kırmızı kişbir için bir yorumlara maşallah yazın arkadaşlar.
İkişerine kalmış daha olsun abi.
Daha küçükler. Daha yani tam kalıbını tutmamışlar yani.
İkişerinde de abi daha.
Daha çocuklar yani.
Üçerini yeni attı ikişerinde.
Bırakıp gezdiriyorsunuz bu arada bir.
Geziyor bu arada bir. Tabi burada da çok da bırakamayız bu sokakta.
Doğru, bir de işiniz de yoğun ister istemez çok şey yapamıyorsunuz.
He. Sürekli müsait olamayız.
Allah emeğinizi boşa çıkarmasın abi.
Eyvallah. Eyvallah.
Arkadaşlar bu güzelim kuşları da sizlere paylaştık. Arada böyle yem getirdiğimiz yerde de böyle güzel kuşları sizlere göstermeye çalışıyoruz. Abi sizin de emeğinize sağlık. Ayrıca de misafirperverliğiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Abi çayınızı doldurak.
İçeriz onu, sağ olasın.
Eyvallah.
Eski demek istediğim bir şey var mı kardeş?
Yok sağ ol, bir şey demiyorum ben.
<laughs> Eyvallah. Reis sen de söylemek istediğin bir şey var mı?
Herkesin emeğine sağlık. Sağ olasın abi, geçmişin ama sağ olasın.
Allah emeğinizi boşa çıkartmasın.
Eyvallah abi.
Sizden kuş tedarik etmek isteyen arkadaşlar bana ulaşırsa size yönlendiririm.
Baş tacı abi.
Var mı isteyen?
Sağ olasın abi.
Görüşürüz, eyvallah.
Görüşürüz abi.
Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz ufak bir beğeni atmayı, yorum yapmayı, desteklerinizi ufaktan bekliyoruz sizlerden. Hadi hoşçakalın.